Araç piyasasında yeni dönem başladı. Gerçek veya tüzel kişi tacirlerle esnaf ve sanatkârların motorlu kara taşıtı ticareti faaliyetlerini, motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal eden gerçek veya tüzel kişilerin yükümlülüklerini, ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti yetki belgesinin verilmesi, yenilenmesi ve iptaline ilişkin usul ve esasları kapsayan yönetmelik Cumhurbaşkanı imzasıyla Resmi Gazete'de yayımlandı. Buna göre Resmi Gazete'de yayımlanan yönetmelik, bilgi sistemi ve ödeme sisteminin kurulması, işletilmesi ve ikinci el motorlu kara taşıtı satışında ödeme sisteminin gerçek ve tüzel kişiler tarafından kullanılmasıyla ekspertiz raporlarının düzenlenmesine ilişkin usul ve esasları, motorlu kara taşıtı ihale, ilan ve ön değerlendirmesine ilişkin ilke, kural ve yükümlülükleri, toplu işyeri ve taşıt pazarlarında aranan şartları ve bakanlık, yetkili idare ve diğer ilgili kurum ve kuruluşların motorlu kara taşıtı ticaretine ilişkin görev, yetki ve sorumluluklarını kapsıyor. İkinci el araç satışı için işletmelerin ilan verirken uyması gereken kurallar şu şekilde belirtildi. Yetki belgesi numarası ve yetki belgesindeki işletme adı veya ünvanıyla yirminci maddenin ikinci fıkrasında belirtilen diğer bilgilere güncel olarak yer vermek. Üçüncü kişileri yanıltıcı bilgi ve belgelere yer vermemek. İkinci el motorlu kara taşıtının satılması, taşıt teslim belgesi süresinin veya ilan verme yetkisinin sona ermesi halinde ilan faaliyetine gecikmeksizin son vermek. İlan platformlarının uyması gereken kurallar. Başkalarına ait motorlu kara taşıtlarının pazarlama ve satışına yönelik ilanlara elektronik ortam sağlayan platformlar aşağıdaki hususlara uymakla yükümlüdür. A. İşletmelerin üyeliğinin veya kaydının yapılmasından ve yenilenmesinden önce bilgi sistemi üzerinden yetki belgesi kontrolü yapmak ve yetki belgesine sahip olmayan işletmelerin üyeliğine veya kaydına izin vermemek. B. Gerçek kişinin adı, soyadı ve T C kimlik numarası ya da yabancı kimlik numarasıyla telefon numarasını, tüzel kişinin ünvanı ve telefon numarasını üyelikten veya ilanın yayımlanmasından önce doğrulamak. Her takvim yılında en az bir defa bu bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek, güncellenmesini sağlamak ve bu bilgileri beş yıl süreyle saklamak. C. İlan veren gerçek kişilerin ad soyad bilgilerinin tam ad ve soyadı veya tam ad ve soyadı soyadlarının baş harflerini ve varsa tescil edilmiş işletme adını, tüzel kişilerin ise tescil edilmiş ünvanını ve varsa işletme adını içerecek şekilde gösterilmesini sağlamak. Ç. İlana konu taşıtın, ilan veren kişiye veya ilan verenin gerçek kişi olması halinde birinci ve ikinci derece kan hısımlarına veya eşine ait olduğunu ya da ilanı veren kişinin ilana konu taşıt sahibi tarafından yetkilendirildiğini ilanı yayımlamadan önce bakanlığın elektronik sistemleri üzerinden doğrulamak.
D. İlanlara ilişkin talep ve şikayetlerin internet tabanlı iletişim yöntemlerinden en az biri veya telefon aracılığıyla iletebilmesi için müşteri hizmetleriyle iletişim imkanı sunmak. Bu talep ve şikayetlerin etkin şekilde yönetilerek sonuçlandırılmasını sağlamak. E. Piyasa yapısını bozucu veya tüketiciyi yanıltıcı ilanları önlemeye yönelik tedbirleri almak.